Merhaba arkadaşlar, bugün Squid Game oynuyoruz. Netflix dizisi, Netflix oyunu. Hadi hadi çok uzatmadan videomuza geçelim. Hadi bekliyoruz diğer kişileri.
Oyuncuların dikkatine.
otuz iki kişi ile oynayacağız. Bak. <laughs> Hadi. Toplanıyor herkes. otuz iki kişiden yirmi üç kişi girdi oyuna. otuz ikiden otuz iki kişi. Bakalım kimler rakiplerimiz. Bakalım birinci olabileceğiz mi?
Sıradaki oyun belirlendi.
Yeşil ışık, kırmızı ışık oynayacağız.
Kurallara uymayı unutmayın.
Kurallara uymayı unutmayın. Hemen başlayalım. Bitiş çizgisine. Hadi dönüyor bebek. Bir. Ölmedik. Ölmedik. Çok heyecanlı. Ne yaptım? Öldüm. Ama yine on altı kişi geçmemiz gerekiyor. Aynı yerden başlıyoruz galiba. Durduk. Ölmüyoruzdur umarım. Ölmedik. Hadi hadi.
Oyuncu
Geçtik. Birinci biz geçtik. Hadi. Hadi alalım. Oo, bıçaklayalım birisini. Uy, birisini bıçakladı galiba. Sanırım. Uy, birisini bıçakladı. Birisini bıçakladı. <laughs> Hayır, abi bizi bıçakladı. Olsun, bitiş çizgisiyle başlıyoruz. Bir dakika kırk otuz dokuz saniye kaldı.
Lütfen bir sonraki oyuna geçin.
on altı kişi doldu. Bir sonraki oyuna geçiyoruz. Para ödülümüz arttı.
Sıradaki oyun belirlendi.
O bu oyunu da biliyorsunuz, dönüyorsunuz ve odalara giriyorsunuz.
Erimiş lavdan kaçınmanız önerilir.
Three, take it the way.
셋, 둘, 하나, 시작!
빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Oyuncu elendi.
Ne oluyor? Arkadaşlar elendik. Elendik, içeride oturduk ve elendik. Olamaz.
Lütfen bir sonraki oyuna geçin.
Arkadaşlar ikinci oyunda maalesef maalesef elendik. Ee, diğer turda bakalım birinci olabileceğiz mi? Hemen. Hemen oyna.
Oyuncuların dikkatine.
Bekliyoruz. Müziğini seviyorum arkadaşlar bunun. Bam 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 bam. Müziğini seviyorum. Hadi bakalım kimler bize rakip oluyor. Biz bakalım kimlerle rakip oluyoruz. Dur dur dur. Baba baba.
Sıradaki oyun belirlendi.
İşte görüyorsun. Oo, bu oyunu da biliyorum, oynamışım bunu.
Unutmayın, oyun oynanmadan kazanılamaz.
Oyun oynanmadan kazanılamaz. Hemen. Hemen.
둘, 하나, 시작!
Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Atla atla atla. Hızlı hızlı hareket, hızlı hareket. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Hadi buna gidelim. Hadi buna. Hadi çok iyi. Birinci gidiyoruz. Hemen zıp zıp aldık. Atla. Hayır. Birisi geldi. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Şurada takılı kaldık arkadaşlar. Hadi. Hadi. Süper. Gidiyoruz. Hayır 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 hayır. Hayır elenmeyelim. Hayır. Birisi tamamladı. Hayır hayır hayır. İyi. Aynı yerden başlıyoruz. Hayır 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 hayır. Aynı üçgen yerinde elenmiştim. Hayır. on altı kişi geçiyor da ne oldu ya? Ne oldu hızlı hızlı?
Tamamladık arkadaşlar. Tamamladık. Kaç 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 kaç. Hemen bir emoji atalım. <laughs> Attık emojimizi. on iki kişi geçti. Hadi bakalım kimler kazanacak, kimler elenecek.
Lütfen bir sonraki
on altı kişi geçti. O da para ödülümüz arttı.
Sıradaki oyun belirlendi.
Kişiler elendi.
Yönetim kurulu oyunculara ağlamamaları gerektiğini bir kez daha hatırlatır.
Düşme. Arkadaşlar burada düşmememiz gerekiyor. İp çekme değil mi bu? Allah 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 hayır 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 ya hayır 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 ya hayır derken kazandım.
Lütfen bir sonraki oyuna geçin.
Geçen turda şu anda eğlenmiştik. Hemen yirmi sekiz bin dolar oldu para ödülümüz. Az kişi kaldı. Burada yakar top galiba oynayacağız. Yakar top gibi.
Temizlemeyi unutmayın.
Burada galiba çıkarmaya çalışacağız. Konuşmadım. Bu mürek, mürekkep oyun. Mürekkep e, neydi? E, şekili. Evet. yedi kişi geçebilir. Elemeyelim. Hayır hayır hayır. Aldılar kutuları. Buz da var aşağıda. Hayır, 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 hayır. Uy, bıçak çıktı, bıçak. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır. Çok kaygan, kayıyoruz. Hayır. Hayır hayır. Hayır, çok kaygan.
Doğrudan kullanıyoruz.
Oyuncu
Geçtim. Galiba tur sonu. Yarışma bitti. Galiba kazandım. Kazandık! Birinci olduk Squid Game'de. Tebrik ediyor yönetici.
Tebrikler oyuncu.
Birinci olduk.
Yarışmanın galibi oldun.
Tüm paranın sahibi biz olduk. Birinci. Birinci olduk. Birinci. Arkadaşlar birinci olduk. İkinci seferde birinci olduk. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.